Arkadaşlar merhaba tekrardan. 1D4 ile başlayan beyazlar için pratik bir açılış repertuarı serimizin ikinci bölümüne Slav savunması ile devam ediyoruz. Slav savunması derken neyi kastediyorum? Hemen göstereyim. D4, D5, C4'e rakibin cevabı C6. Daha önce neye bakmıştık? E6'ya bakmıştık. Reddedilmiş vezir gambitine bakmıştık. Şimdi tabii ki sıra Slav savunmasında. Tabii bu hafta Slav savunmasının değişme varyantına bakacağım. Çünkü diğer varyantların teorisi daha karmaşık olduğu için nispeten teorisi daha az ve öğrenmesi daha kolay olan değişim varyantını ben size tavsiye ediyorum. O yüzden bu videoda değişim varyantını ele alacağız. Gösterdiğim gibi Slav savunması 1D4, D5, 2, C4, C6 hamleleriyle başlıyor. Değişim varyantını ise CD5 ile giriyoruz. C alır D5. Peki neden değişim varyantını oynamak istiyoruz? Az önce açıkladığım gibi diğer varyantlar, örneğin at F3 çok sık kullanılıyor veyahut da at C3 de olabilir. Bu varyantlar daha karışık. Teorisi daha fazla olduğu için biz değişim varyantına gireceğiz. CD5, ED5. Değişim varyantının avantajı bizim için şu olacak. Değişim varyantı karmaşık dediğim gibi varyantlardan kaçınıyoruz. Daha basit, anlaşılabilir bir pozisyonlar yaratır ki zaten bizim istediğimiz de buydu. Erken piyon değişikliği nedeniyle tabii ki pozisyon daha açık hale geliyor. Bu da daha hızlı gelişim ve saldırı imkanları demek. Avantajlara ilave olarak ne söyleyebilirim? Erken piyon değişimiyle tabii oyun tahtasında hatlar açılıyor. Bazen bir hat, bazen de iki tane yarım hat olabilir. Genelde bir hat C hattı açılıyor. Dezavantajları ne diye soracak olursanız tabii ki simetrik yapı diyeceğim bunu ilk olarak. Simetrik piyon yapısı beraberlik eğilimli pozisyonlar yaratabilir. İlave olarak ne diyebilirim? Yani beyazlar piyon yapısında baskı kurma şansını kaybedebilir. Bu da oyunu daha eşit bir hale getirebilir. Sonuç olarak şunu söylemek gerekirse Slav savunmasının değişim varyantı basit ve anlaşılabilir bir açılış tercihidir. Eğer hızlı gelişim ve açık hatları seviyorsanız bu varyant sizin için idealdir. Değişim varyantı sağlam ve dengeli bir oyun sunar ve özellikle yeni başlayanlar için harika bir tercih olduğunu düşünüyorum. Şimdi varyantlara bir göz atalım. Şimdi burada bir kural vereceğim size. İlk önce atları çıkın. İki atı da oyuna sokun. D4, D5, C4, C6. Slav savunmasına girdik. Değişim varyantı CD, CD. Daha çok oynanan burada at C3 hamlesi ilk olarak bu atı oyuna sokmuş genelde. At F6 ve burada at F3 ile atlarımızı oyuna sokuyoruz. Rakip de aynı şekilde karşılık verebilir. Şimdi burada ikinci kuralı veriyorum. Kural 2 diyelim. Filimizi F4'ten oyuna sokuyoruz. G5 değil, dikkat edin, F4'ten oyuna sokuyoruz.
Peki neden G5 değil? Hemen söyleyeyim. Hemen G5 oynarsanız, çünkü at açmazda olmadığı için at E4 ile karşılık verebilir. Sıkıntılı bir konum şimdi, at fili istiyor. Vursak bu sefer daha kötü kılacağız. D piyonumuz düşecek. Bu da tabii ki istediğimiz bir durum değil. Dediğim gibi burada kesinlikle filinizi F4'e koymanız gerekiyor. Şimdi bu konumda planımız basitçe taşlarımızı geliştirmek. E3 yapacağız. E3 yapacağız. Kale C1'de olacak. Fil D3 veya B5'te olacak ve rok atıp taşlarımızı hızlıca oyuna sokmak istiyoruz. Simetrik konumlarda dikkat edin. Taş oyunu olur genelde. Çünkü piyon yarma ihtimali çok düşüktür, azdır, yoktur neredeyse. O yüzden taşlarımızı hızlı gelişip iyi yerlere koymamız lazım. Tempo olarak da geri kalmamamız lazım. Bir ufak hatırlatma daha yapayım. Çift fil avantajı çok fazla değildir. Özellikle simetrik konumlarda. Bunu da aklımızın bir köşesine not edelim. Burada şimdi iki tane hamlesi var siyahların. Bir tanesi A6, bir tanesi de fil F5. Fil F5 ve diğeri de A6 hamlesi. Fil F5 hamlesi nispeten daha karmaşık varyantlara yol açıyor. Orada özellikle 1-2 tuzak var, mutlaka görmemiz lazım. Onu da bir sonraki bölümde anlatayım. Evet, 3. bölüm. Bu bölümde fil F5 varyantına bakacağız. Nereden başlayabiliriz? Hızlıca gelelim tekrar oraya. D4, B5, C4, C6, CD, CD. Atlar da çıktı. Çok büyük bir ihtimalle bu konuma ulaşacağız. Dediğim gibi burada fil F4 oynuyoruz kesinlikle. Rakip fil F5 oynarsa şimdi burada birkaç tuzak var. Onları önlem alacağız. E3 oynuyoruz. Tabii ki savunma bloğunu tekrar oluşturduk. Simetrik bir pozisyona ulaştık. Satrançta bilinen bir kural vardır. Simetriyi siyahların bozması gerekir. Çünkü bunu uzun süre devam ettirmesi mümkün değildir. E6, fil B5, kale C8. Evet. Vezir A4 oynuyoruz. Tabii at E5 de oynayanlar olmuş burada ama tabii ben bildiğim varyantı göstereceğim size. At E5'e de hani şöyle hızlıca gösterebilir miyim? Fil D6, fil C6, BC6, kısa rok, kısa rok, kale C1. Yani burada da yine C piyonu üzerine bir yoğunlaşma olacak anladığım kadarıyla. Bir fil E7. Evet, aynen C piyonu durdurmaya yönelik bir fikir var. Ana varyant bu şekilde. Benim göstereceğim varyant size direkt vezir A4.
At D7. Bu pozisyon uzun süre siyah için normal kabul edilmiş. Ancak bütün büyük ustalar aynı fikirde değil. Vuruyoruz ve bir piyonumuzu alıyoruz. Şimdi bir piyonu aldık. Dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Vezir C8. Siyahlar ilk tuzağını kurdu. Kale A6 ve kale C3 aynı anda tehdit ediyor. Burada beyazları kurtaran sadece bir hamle var. O bir hamleyi bulmanız için bir meydan okuma yapın. Burada videoyu durdurup biraz düşünün. O tek hamle nedir? Tabii bu tür çalışma varyantın daha iyi aklınızda kalmanızı sağlayacak. Evet, devam edenler için hamlemiz vezir A5 arkadaşlar. Vezir A5'ten sonra siyahlar hemen kale A6 oynuyor. Ve biz de burada vezir C7 oynuyoruz. Ve siyahlar burada yine güzel bir hamle yapıyor ve kale C6 tehdidini yapıyor. Yine veziri düşürmeye yönelik bir hamle. Görünüşe göre beyazların başı dertte gibi görünüyor. Ancak bu pozisyonu oynamanın beyaz için birkaç farklı yolu var. Rok atabiliyoruz burada. Eğer kale C6 gelirse beyazların çok güzel bir hamlesi var. Bu hamleyi de bulmanız için videoyu durdurmanızı tavsiye ediyorum. Biraz düşünün. Devam eden arkadaşlar için hamleyi göstereyim. At B5 hamlesi. Ünlem hamle. Şimdi tabii ki göründüğü gibi kale C7'ye at C7 yapıyoruz ve maçı kazanç hale geliyor. Eğer ki siyahlar fil D3 ile atımıza saldırırsa bu sefer vezir çarpı C6 var. B C6'dan sonra yine at C7'den sonra kazanç konuma gelmiş oluyoruz. Şimdi vezir A6, at B5 hamlesine geri dönelim. Burada siyahların hamlesi vezir A6 olmuş. Kaç kişi oynamış bu hamleyi? Evet. İki maç oynanmış böyle. İkisi de vezir A6 şeklinde. Bir tane Grandmaster seviyesinde maçta var. Vezir A6'ya yine burada tek hamle var. Bu tek hamleyi de bulmaya çalışabilirsiniz. Yine bir challenge olsun. Devam eden arkadaşlar için hamleyi göstereyim. A4 hamlesi. Tek hamle. Şah E7 gelmiş siyahlar. Tabii ki bu çatal tehditlerinden kaçmak istiyor. Fil D6, kale D6, at D6, vezir D6, vezir B7, vezir B8, vezir B8, at B8'den sonra kale C1 geliyorum. FC1 geldim. Tehdidim kale C8 ki rakip taşların çıkmasını Engellemeye çalışmak istiyorum ki avantajım sürsün. F6, kale C8, at A6 ve kale. Dikkat ederseniz beyazların hem aktif oyunu var hem de vezir kanadında iki tane geçeri var. Oyun beyazlar için kazanç burada. Şimdi bakmadığımız bir iki varyant var burada. Onları da göstereyim. Siyahın doğru şekilde oynadığı zaman pozisyon ne hale geliyor onu da görelim. Nereye dönelim? Şurada geri geleyim. Hatta hızlıca baştan da gelebiliriz tekrar. Şöyle geldim. Vezir A4'e geldik. Aldık aldık. İlk tuzağı atlattık. Burada kale C6 yerine siyahların çok güzel bir hamlesi var. Siyahların hamlesini bulmak için de düşünebilirsiniz yine burada. Devam eden arkadaşlar için söylüyorum. Fil D3 ünlem hamlesi var. At B5'i kesiyor. Burada kale F D1 doğru değil. Neden doğru değil? Bu arada ara ara durdurup kendinizi test edebilirsiniz. Ben böyle yavaş yavaş gidiyorum nasılsa. Eğer kale C6 oynarsa bu sefer D3'ü alıyorum. Kale çarpı C7'ye fil çarpı C7 var. Vezir A6, kale D1'den sonra arkadaşlar. Doğru hamle ne peki burada? Onu biraz düşünebilirsiniz. Yine burada videoyu durdurabilirsiniz. Evet, devam edenler için söyleyeyim. Doğru hamlemiz kale F'den C1'e. Beyaz burada materyal feda ediyor ama bunu yapmak zorunda. Şimdi kale C6, at D5. Şimdi kale C6. Burada da yine beyazın güzel bir hamlesi var. Yine kendinizi burada sınayabilirsiniz. Bu sınamaları özellikle yapıyorum ki bu varyantı unutmayın diye. Çünkü gerçekten çok zor bir varyant. Yani özellikle yeni başlayanlar ve orta seviye için. Burada devam edenler için gösteriyorum. At alır D5 hamlesi ünlem hamle. Şimdi tabii ki kale C7 iyi bir hamledir. Çünkü at C7'den sonra yine iyi pozisyonda kalıyor. Hatta kazanç pozisyonda burada. E D5 olursa ki doğru hamle bu. Şimdi kale C6 alıyorum. Kale C6, B C6'dan sonra at E5 geliyorum. At alır E5, vezir alır E5, şah. Şimdi burada siyahın iki farklı cevabı var. Birisi fil E7, diğeri de şah D7. Şah D7 oynarsa bir tane daha şah çekiyoruz. Vezir C7 köşeye attıktan sonra rakibi kale C1 ile üstün duruma geliyoruz. Fil E7'ye de bakalım. Fil E7 hamlesine bakalım. Burada vezir G7 alıyoruz. Şah kaçtıktan sonra F7'yi de aldıktan sonra H5 ve burada bu konum eşit olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bu varyantla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölüme geçebilirim.
Evet, bu bölümde A6'lı varyanta bakalım. Yani fil F5'ten sonraki A6'dan bahsediyorum. Mesela burada kale C8 oynamıştık az önce. Şimdi basitçe A6 sürerse ne yaparız? Onu göstereyim. A6 sürerse kesinlikle bu atı vuruyoruz arkadaşlar. Ve artık burada geri kalmış bir piyon oluştu. Onun üzerine oynayacağız şimdi. Fikrimiz basit. Kale C1, at A4 sürmesini engelleyeceğiz. Belki lazım olursa C5'ten blok atabiliriz. Yanlış oynarsa atı B6'ya da koyup bazen çatal atabiliriz. Yani duruma göre burada iyi şanslar var. Ama bir an önce tabii ki rok atmanızda fayda var. Roku da fazla geciktirmeyin. Karşı oyun çıkmasın. Pekala. Bir sonraki bölüme geçelim. Tekrar hızlıca geliyorum. CD, CD. Atları önce çıktım. Fil F4'ümü oynadım. Rakip şimdi fil F5 oynamadı. Gitti direkt A6 oynadı. Oynayabilir. Bu hamleden sonra önerebileceğim iki devam yolu var. Birisi E3. Hemen önce ona bakalım. Buna fil G4 gelebilir arkadaşlar. Fil G4 gelirse fil E2 geliyoruz. Biz daha çok filimizi ne yapmak istiyorduk? D3'e, B5'e koymak istiyorduk. B5'e koydurmadı. D3'te de rahatsız olacaksın atın açmazlığı diye. Ama file 2 çok normal bir hamle. Çünkü fil çarpı file, fil F3 vurabilirsin ve rok atmak istiyorsun. Gayet normal, doğal bir hamle. Yani diğer burada hamleler mesela H3 ve fil D3 hamleleri de oynanmış mı? Evet, oynanmış. Bunlar da oynanabilir evet ama benim tavsiyem size burada fil E2 olacak. Ve yine planım basit. Rok atacağım ve kalemi C1'e koyacağım. Ve taşlarımı hızlıca geliştirmek istiyorum herhangi bir sıkıntı olmadan. Peki ben filin G4'e gelmesini istemiyorsam nasıl oynamalıyım? İşte buradaki hamle daha böyle kazanmaya yönelik oynamak istiyorum diyorsan burada at E5 oynamanı tavsiye edeceğim. Bu hamle daha girişkendir. Ayrıca fil G4 hamlesini de engelliyor. Dikkat ettiğiniz üzere. Ve C8 filinin gelişim problemini ortaya koyuyor. Şimdi C8 fili nasıl oyuna girebilir? Mesela diyelim ki şu soru aklımıza gelebilir. Ya fil F5 gelirse ne var ki diyebilirsiniz. E3. Şimdi G4 istiyorum. H6 ve vezir B3. Hemen B7 karesine saldırıyorum. Kale B8 yok. Dikkat edin, atla açarak saldırabilirim çünkü. Daha doğrusu at C6 var ona. Yani şöyle göstereyim. At C6'dan sonra beyazlar için kazanç olur. Çünkü fil de oraya bakıyor. Ve bu iyi olmaz. Taş kaybı olur. Kale A7.
Aldım aldım ve dikkat ederseniz yine az önce anlattığım problem oluştu siyahlarda. C6'da geri kalmış bir piyon. C6 zayıf, C5 zayıf ve kareleri kullanmaya yönelik oynayabiliriz. Örneğin at A4, kale C1, file E2 ve rok şeklinde devam edebilirim. Başka da söylenecek bir şey yok. Aşağı yukarı söylenecek her şeyi söyledim arkadaşlar. Bir sonraki hafta kabul edilmiş vezir gambiti. Belki daha erken de olabilir. Şu an aslında çok fazla işim yok. Yapabilirim. Sadece şu işleri öğrenmeye çalışıyorum. Bu video hazırlama işlemleri gerçekten meşakkatli işler. Özellikle çekmek hadi kolay da edit olayı, daha sonraki işlemler gerçekten kolay değil. Yani burada bayağı bir emek <laughs> harcıyorum. Yani bir beğeniyi fazla görmezseniz sevinirim. Abone olursanız, bildirimleri açarsanız da çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yani sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda mutlaka belirtin, sorun. Ben geri dönerim, mutlaka cevap vermeye çalışırım. Hani hangi konular hakkında video istiyorsunuz onları da hazırlarım. Bilmiyorsam da araştırır bulurum. Hiç merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.